Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni çalışmayla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte sulu çalışma yapacağız. Kalem, silgi, yanına olmazsa olmaz da ıslak bir şey gerekiyor, peçete.
Evet.
Yani şöyle ıslatıyorsunuz kağıdı.
Getirdi. Evet, yaklaşın bakalım.
Ben ıslattım şöyle şu tarafları. Benimki biraz çizilmiş. Arkadaşlar ben biraz çizip geleyim. Arkadaşlar bir türlü yapamadım. Biraz garip oldu. Ama yine de inşallah beğenmişsinizdir. Çalışmamın yarı hali böyle. Ben size yarı yarı gösteririm. Yarı yarı yaparız. Beraber beraber yaparız. Yapabildiğimiz kadar yaparız arkadaşlar. Sorun değil. Arkadaşlar sonunda çalışmamız sonuna geldik. Sonuna beraber yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar biraz şöyle tabletimi şöyle yapalım. Heh. Beni, beni değil şurayı görünüz. Şöyle şu anlık. Böyle. Ben şuraya şöyle mesela şu ayak kısmını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle kırdık. Arkadaşlar bir de kurumadan hızlı yapmanız lazım. Kurursa olmaz. Kurursa da ooo bayağı kötü olur arkadaşlar. Kurumadan yapmanız lazım. Sulu çalışma böyle yapalım. Ya da sıkacaksınız yapacaksanız. Benim de sıkmam lazım. Ve böyle yayacağım. Burayı bir yapayım. Arkadaşlar. Ha, arkadaşlar çok dikkatli olmanız lazım. Dikkatli olmazsanız hayatta yapamazsınız. Bay bay.